Selam gençler, bugün sizlerle tekrardan Bedwars oynuyoruz. Bu ikinci denemem. Daha çünkü daha demin denemede çok saçma sapan bir şekilde öldüm. Şöyle biraz çekelim. Yani oyunu oynamayı oynamayı unutmuşuz gençler. Yani öyle diyeyim size. Yolda yanlışlıkla D'ye bastım. Yan tarafa geçtim tek yolla. Ondan dolayı düştüm. Yani zaten aşırı saçma bir ölümdü. Abi şöyle hemen hızlıca gidelim. Bu arada yine uzun süre yoktum gençler. Tekrar döndüm ama bu sefer inşallah hani geçen de aynısını dedim biliyorum. Devam edeceğiz. Çünkü yatırımı ciddileştirdik. Hani her şey iyi olsun diye ciddi ciddi yatırım yapıyor. Çünkü bu işe sarmamız lazım. Çünkü hem zevk alıyorum hem hani oyunları bu şekilde oynamak daha çok hoşuma gidiyor. Hani kayıt altında. Oo Sarı Reis bize geliyorsun. Ay ay ay. Oğlum herkes Block Fight'a düştü. Eskiden biz ne güzel düz yollarda kapışıyorduk ya. Ve benim şu an tabi bayağı da oynamadığım için neyse bunlar tanrı katına çıktı. Bizimki de düştü. Sarıyı kırdı lan. Adam sarıyı kırdı. Tamam sen bir git. Canı az olan var mı diyecektim. Senin canını zaten kendimi azalttım. Dur dur oğlum dur dur bir. Dur lan, bloğum yoktu. Bloğum olsa benim önüne koyacaktım da bloğum yoktu. Neyse ikisini aldık. Tamam bizim reisler fırına çöken reisler. 16 blok mu? 32 tane alamıyoruz. Shift'e basıp tutunca almıyor mu artık? Alıyor. Demek ki basılmaz. Dediğim gibi daha elim ısınmadı. Bu bunun şeyi. RVIP'ye mi öldük daha yeni? Keşke bir RVIP neyse. Ama artık yılbaşına özel bir çekiliş mekiliş bir şey yaparız. O zaman veririz. Çünkü kendim adam akıllı oynamayacaksam oynayanlar alsın. Yani ben öyle düşünüyorum. Hop. Gel. Oğlum. Yani şu vuruşlarda bir bokluk var. Tamam bizimki arkaladı, öldürdü onu, öldürdü. Bizimki arkaladı. Bizimki mi öldü? Abi niye oluyor biliyor musunuz? Çünkü adama şimdi bir şey desek de yani hatalı. Çünkü biz oynamadık bayağıdır. Adam biraz oynuyor anlaşılan. VVIP almış adam o kadar. Yani demek ki oyunu oynuyor.
<laughs> Düşmedi mi? Düşmedi mi? Şaka mısın? Adam korkudan düşecekti ya. Şu altınları biriktirelim abi. Ah, düştü sonunda. Tamam. Adam korkudan düşecekti abi, ne güzel. Ne yapıyorsunuz siz ya? Hemen şöyle gidelim. Bu arada kazmamız, baltamız hiçbir şey yok. Oyun oynama gerçekten unutmuşuz. Tamam, burayı izi gönderdik. Gene adamı öldürebiliyoruz abi. Yani hiçbir şey yapamıyorsak gene adamı... Oo. Reis sen bana nasıl vurdun? Anlatsana abi. <laughs> Abi şaka olmalı bu ya.
Created with free version for non-commercial use.
Olayı. Hop. Adam aşağıya attık. O geri çıkıyor. Tutun biz de. Biz de tutunduk. Tamam. <laughs> O gitti. <laughs> Nasıl bir şey oğlum? Çay böyle oyla. Adamlar da geliyor yalnız. <laughs> Beraber gideceğiz. Hayır. Abi bizim yeşille çık. <laughs> Tutun tutun. Oğlum suda kapışma mı olur? Allah. Oğlum biz gideceğiz de siz de gideceksiniz. <laughs> O gitti. Ondan mı gitti? Adam bir baskın yedim. Kusura bakmayın gerçekten. Yani itlerini yapıyorlar şu an.
Free version for non-commercial use.
Yani en sonunda yaptıkları şey kapıya kilidi taktıracaklar. Dışarıdan içeriden kilitlettirecekler. Yani en sonunda yapacağım şey o. Yukarıdan kırmızı gelmiyor değil mi diyecektim. Geldi bile adam. Hadi hadi hadi. <laughs> Nerede? Oo, seksi çocuk seni. Oo. Bundan yatağı yok. Ya dikkat etmemiştim. <laughs> Nereye gitti?
Gördüm ki Kamil seni Kamil. Oğlum benim hala zırhım yok lan. Yalnız 5 kilimiz var. Fena değil. Hani ne kadar zaman sonra ilk oyun hiç fena değil. Abi adamın elinde iron kılıç var. Yani sharpness basmış. 8.25 vuruyor. Elinde taş kılıç var. Setim yok. Bir bokum yok. Ve adamın 9 4.5 kalbi kaldı. Yani biz iyi oynadık. Biz iyi oynadık da. Ya o bir şey yok. Onu oraya koyanın <laughs> bir ailesine bir hatim indirdim o kadar. Abi niye oraya sen kale şeyi koyuyorsun yani? Faydasızlar. Hani atlayamadık da. Bayağıdır oynamayınca. Abi şuradan biraz 8 tane aldık. Hiç riske etme. Git çarpmasını aç. Bunlar da gidiyor işte şey geliştiriyor. Maden yorgunluğu.
Created with free version for non-commercial.
Yok abi yani takımımız gerçekten yok. Şu an kill sıralamasına garanti ben gireceğim bak. Söylüyorum. Kill sıralamasında olacaklar. Ama 7 tane kalırsa bir iron kılıç da alırız. Şöyle atalım. Bak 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 bak. Görünmez o. Hatta bir golden apple yiyeyim. Abi adam bir yerde de göremiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Biz yeşiliz. O Kamil arkadan mı geliyor? O Kamil. Kamilciğim, daha demin kazanmanın şeyi, bu arada oyun sesi biraz yüksek olabilir. Müzik ve sesler o kadar yüksek değilmiş de. Kazanma sesi yüksekmiş. Yani o kadar da düşmemişiz daha Kamilciğim. Ya gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yakında canlı yayınlara da Twitch'te başlayacağız. Yani YouTube'da canlı yayın açmayı düşünmüyorum. Çünkü faydasını görmüyoruz. En azından Twitch'te bir şeyler deneyelim. Hoşça kalın. Bay bay.